Devam edelim. Öndeki arabaları yakın takip ediyorsak ne dedik? Debriyaj artı frenle, ama artık önümüzde uzaklaşmaya başladılar. Debriyajı kaldırarak ve hafiften gazla devam ediyoruz böyle. Kesinlikle önümüzde böyle bir sıkıntı yoksa, bir, yani önümüz boşsa, rahatsa debriyajla gidilmez. Şimdi gazdan çekelim. Neden? Öndekiler yavaşladı. Tümseyimiz var. Sadece hafif fren. Bak şimdi sen önce Hayır, önce basmayacaksın işte.
Debriyaja bas.
Freni bırak, freni bırak. Ben sana anlatacağım. Bak ben ne dersem onu yap diyor. Şimdi senin bugün ilk dersin olduğu için nerede, neyi, ne zaman basacağını yerini bilmiyor.
Evet.
Ben sana söyleyeceğim. Tamam mı? Sakin ol bir. Hayatım, hızlıyken önce debriyaja basarsak daha çok hızlanırız. Bunu unutma. Şimdi gazdan önce bir çekelim bak. Tümseyimiz var. Tamam.
Tamam.
Evet, şimdi hafif fren yaptık. Şimdi debriyaj. Freni çok yapma. Durdurma kendini.
Evet.
Debriyaja bas.
Debriyaj.
Heh, freni bırakalım. Tamam. Bak şimdi debriyaj kaldırılır ve hafif gaz verilir. Şimdi eğer ki önde ciddi bir şey yoksa, durmayacaksak da frene sert basmayacağız, kendimizi durdurmayacağız. Devam edelim. Yine gazdan çekelim. Ne dedik? Hızlıyken debriyaja basarsan daha çok hızlanırsın. Önce hızlıysak önce fren yapacağız. Sonra debriyaj artı fren. Geçelim hayatım. Sarıda geçebiliriz. Dediğimi yap be. Evet, sağdan geçen adamı gördün mü?
Evet.
Devam edelim. İşte böyle de. Devam edelim hayatım. Hafif hafif. Güzel. Şimdi gazdan çekelim. Bak öndekilere yaklaşıyoruz. Hiçbir şey yapmadık. Bak sadece gazdan çektik. Gördün mü? Şimdi ne istiyor? Hafif gaz istiyor tekrar. Devam edelim. Bu debriyaja nerede ne zaman basacağınızı iyi bilmeniz gerekiyor. Bak şimdi yine gazdan çekelim hayatım. Neden? Önümüzde bir yol var. Tamam, bir yoldan bir yola çıkacağız. Evet, bak şimdi debriyaja basacağız. Yavaşız ve ayağımız da frende, hafif ama. Frenimizi bırakacağız hafif, böyle kontrollü. Şimdi biri alalım. Böyle bu kadar yavaşlayınca bir. Solumuza dikkat ediyoruz. Evet, şimdi burada bir ışık olması lazım. Bu kavşak çok sıkıntılı bir kavşak. Önce debriyajdaki ayağını kaldıralım hafiften. Evet, böyle. Frenimizi hafif bırakalım mı hayatım? Devam edelim. Durma durma, devam et. Önünle ilgilen. Ver gazını. <laughs> Arabalara bakarak gidiyor. Bas bas bas. Al hemen ikiye. Evet, çok güzel. Harikasın. Tekrar devam ediyoruz. Devam edelim. Şimdi dediğim gibi normal. Şimdi ilk dersin olduğu için ilk derste e, ayak hareketleri, nerede ne zaman basacağını bilmiyorsun. Onları hissettiriyorum sana. Devam edelim. Yine gazdan çekelim. Tümseyimiz var, tamam mı? Evet bak.
Ha, de, şey, Ben debriyaja bastım, olmadı.
Bak şimdi sen debriyaja bastın. İşte bak bunu yapma.
Evet.
Evet, ver gazını. Ben sana hepsini söyleyeceğim, ver gazını.
Evet.
Şimdi sen o noktayı bilemiyorsun. Hani debriyaja mı basılması gerekiyor değil mi?
Evet.
Onu hissettireceğim. Ben demeden bir şey yapma. Bas bakalım şimdi. Yine gazdan çek. Öndekine yakınız. Devam et hayatım. Ver gazını şimdi. Bas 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 bakayım bir. Tamam mı? Aracımız bağırıyor. Ne istiyor? üç.
Üç.
Gazdan çek. Debriyaja bas. Al bakalım üçe. Önce debriyajı hafif kaldırıp gazla destekte bulun. Evet bak böyle. Vites atmadan ne yapmıyormuşuz? Gazdan çekmeden, e, debriyaja basmadan vites atmıyoruz. Tamam. Önce ayaklarımız, sonra ellerimizi devreye koyuyoruz. Evet böyle. Devam ediyoruz. Kon. Yine gazdan çekmemiz gerekiyor. Neden? Öndekine yaklaşıyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Yine mesela baktık yavaşladık. Tekrar hafif gaz veriyoruz. Hislerini devreye koyman lazım.
Bu arada debriyajda değil.
Değil tabii ki, ver gazını bak.
Evet.
Kesinlikle şunu unutma. Önümüzde herhangi bir sıkıntı yoksa biz e, debriyaja basacak yavaşlığa gelmediysek debriyaja basılmaz. Bunu unutmuyoruz. Devam edelim hayatım. Böyle dümdüz devam edeceğiz. Baktık mesela önümüz artık açılmaya başladı. Biz de biraz hızlanmaya başlayalım. Gazımızı verebiliriz. Tamam, bu şekilde. Aferin sana. Düz devam ediyoruz. Bu arada böyle düz giderken aynalarımızla kesinlikle ilgilenmiyoruz. Neden? Bak yandan çıkan arabayı falan kaçırabiliriz. Ayna kontrollerimizi de gerektiği zaman yapıyoruz. Evet, yine gazdan çekelim. Neden? Bak yokuş aşağı iniyoruz. Önümüzde ışıklar var. Ve ayağımız bizim önce hafif frende. Bak bunu karıştırmayalım. Evet, önce yavaşladık. Değil mi?
Evet.
Şimdi debriyaj istiyor. Bak şimdi debriyaj istiyor. Evet, böyle freni bırakalım bu arada hafiften. Evet, daha yavaş. Çok da değil. Freni bırakalım. Vitesimizi küçültelim mi hayatım? Hemen bir ikiye alalım. Kaldıralım. Durmadığımız için hemen ikinci vitese aldık. Tekrar hafif devam ediyoruz. Güzel böyle. Devam et. Ver gazını canım benim. Biraz daha ver gazını. Bas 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 bas. Ne istiyor? üç. Gazdan çek. Debriyaj. Al bakalım üçe. Evet, kaldır debriyajı önce hafif, ver gazını. Aferin sana. Vites attıktan sonra ne yapıyormuşuz? Önce debriyajdan hafif kaldırıp sonra gazla destekte bulunuyoruz. Debriyajdan kaldırmadan gaza basarsak ne olur? Aracımız bağırır, gitmez. O debriyajdan kaldırma payımız da önemli. Pat diye hızlıca kaldırmıyoruz. Kavramayı geçirmiyoruz. Evet, düz devam ediyoruz. Böyle. Hızlandığını hissettiysen çek gazdan bir. Bak gördün mü? Hem kendini rahatlatırsın, devam edelim. Hem de öndekilerden biraz böyle öndekiler senden uzaklaşmış olur.
Evet, ne yapıyormuşuz? Trafikte devamlı hep gazla beraber gaz vererek gitmiyoruz. Hızlandık mı çek hayatım gazdan. Bak böyle. Kendi hissiyatını rahatlatırsın. Yalnız sen hızlı bir şoför olacaksın. Sana söyleyeyim. Çek gazdan çünkü seninle ilk dersimiz daha e, maşallahım var bu arada. Devam edelim. İlk derste ne yapmıyoruz? Çok fazla hızlı hareket etmiyoruz. Evet.
Etmiyoruz. Evet.
Devam edelim. Ver gazını. Hislerini geliştirmeye, yani nerede ne yapman gerektiğini on, önce onları canlandıracağız. Yoksa hani şimdi gaza basacaksın, frene basacaksın, debriyaja basacaksın ama bunların da bir yerleri var değil mi? Nerede neyi ne zaman basacağımızı bilmemiz gerekiyor.
Debriyaja basıyorum. Şey, e, frene basıyorum.
Şimdi şu an sağ sinyal ver.
Hafiften.
Yok hayatım, şimdi basmayalım. Neden? Bize ışık bizimle alakalı değil.
Öyle mi? Tamam.
Devam edelim canım benim. Ver gazını, sağa döneceğiz burada. Ver gazını biraz daha. Ne istiyor? Gaz istiyor. Hemen ver gazını bak. Hani yokuş yukarı çıkıyoruz, ver gazını.
Hmm.
Bas bas bas. Ne diyorum? Hislerinizi kullanın. Ezber yapmayın. Araba sen, sana ne istediğini hissettirecek. Evet böyle çok güzel. Ver gazını. Harikasın böyle. Aferin sana. Güzel. Düz devam edeceğiz. Sinyalimizi söndürelim. Evet böyle. Güzel. Yokuş yukarı çıkarken çok fazla hızlanmıyoruz ama çok da yavaşlamıyoruz. Çünkü o e, yokuşu aracımızın hızı alması gerekiyor. Peki şimdi gazdan çekmemiz lazım değil mi? Neden? Önümüzü göremiyoruz.
Yok. Evet.
Önümüzü göremediğimiz yerlerde geriden hissedeceğiz ve ayağımızı gazdan çekeceğiz. Evet, şimdi de böyle hafif hafif gazla devam ediyoruz. Güzel. Yine bir gazdan çekelim. Neden? Sağda bir tali yol var belli. Önümüze araba çıkabilir diye düşüneceksin. Ve tekrar orayı kurtardık ve gazla devam ediyoruz. Anlıyor musun dediklerimi?
Sizi dinleyince evet oluyor.
Evet.
<laughs>
Devam edelim. İşte bir müddet böyle ben anlatacağım.
Ama evet e, şimdi hani ilk, ilk demeyeyim de e, şey gibi hissediyorsun. Ya ben şoförüm.
Evet.
<laughs> Kendi
Sakin ol. Devam edelim hayatım.
kendi başıma yapabilirim.
Ver gazını hafiften.
<laughs> Ama evet dinleyince
Devam edelim. Şimdi gaz vermeyelim. Hani bir takım şeylerde tabii işte ehliyet alıyorsunuz, bu direksiyon başına oturuyorsunuz, bir şeyleriniz var, hiç yok değil. Ama işte neyi nerede yapacağınızı, ne zaman devreye geçireceğinizi bilmiyorsunuz.
evet.
Şimdi gazdan çekelim hayatım, bak da buradan gazdan çektik, hızımızı kestik. Şimdi debriyaja basıyoruz. Ve tekrar ayağımız hafif hafif frenle, tamam mı?
Azıcık daha fren.
Bak böyle. Güzel, şu noktada duralım hayatım. Şimdi biri alalım biz. Biri alalım, tamam. Şimdi biraz sonra bize sağda dönüş alacak. Durunca hemen ne yapıyoruz? Biri alıyoruz. Sağda ışığımız yanınca hayatım kalkarken, şimdi öncelikle bir bakacaksın burası eğimli mi düz mü, yokuş aşağı mı? Bura biraz eğimli gibi değil mi?
Evet.
Kesinlikle önce debriyajı hafif kaldıracaksın ki geri kaçmasın aracımız.
Yukarı mı?
Sağa döneceğiz.
Evet.
Sağ sinyalimizi verelim.
Şimdi debriyajdaki ayağını ışığımız yanınca çok hafif kaldıracaksın. Kavramayı fazla ka- kaçırırsan istop ettirirsin.
Tamam.
Hafif kaldırdıktan sonra gazla destekte bulunup yalnız dönüşümüzü sert dönmeyeceğiz. Dönerken e, hem gazımız, hadi bakalım, hem debriyajımız çok önemli. Harika. Freni bırakalım. Hadi bir gazla hafiften. Bak bu nokta süper oldu. Harika. Devam et. Geçelim hayatım. Ver gazını. Bak bize yeşil yanıyor ya.
Ha, yeşil yandı, evet.
Tabii bize dönüşte. Evet böyle elini. Bak kesik kesik yapmıyoruz canım benim. Ellerini evet böyle. Ellerini ben sana sonra göstereceğim. Evet bak böyle. Devam edelim. Ver gazını. Bas hayatım bas. Ne istiyor? Aracımız bağırıyor. Hemen iki. Evet güzel. Bak ne güzel alıştı değil mi? Önce ellerin gitmiyor artık. Önce ayakların gidiyor.
Aynen. Aynen. <chuckles>
İlk oturduğunda ne yapıyordun?
Önce ellerim gidiyor.
Önce ellerinle daha debriyaja basmadan vites atıyorduk.
<chuckles>
Üçü alalım mı hayatım? Aracımız bağırıyor. Evet. Üçü aldık ama debriyajı kaldırmıyoruz değil mi? Bak neden? Debriyaj artı hafif fren. Evet bak böyle sakin ol. Freni bırakalım mı? Korkma, sakin ol. Debriyaj bırakılmaz. Debriyaj bırakılmaz. Debriyaj artı fren. Bak şimdi bir önemli detay. Biri alalım. Hayatım mesela vites attık orada ama önümüzde kırmızı ışık vardı. Vites attıktan sonra önümüzde sıkıntılı bir durum varsa debriyajı hemen kaldırmıyoruz. Debriyaj artı frenle buraya kadar geldik, durduk. Tamam.
Tamam.
Şimdi yine kalkarken debriyajı hafif kaldırdık. Hadi bakalım. Güzel. Aferin sana. Ver gazını. Evet böyle bas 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 bas. Evet ne istiyor? Hemen iki. Gazdan çek. Debriyaj harikasın. Debriyajı hafif kaldırarak. Evet böyle devam edelim hayatım. Kontrollü. Evet. Ne istiyor? üç istiyor değil mi? Gazdan çekelim tekrar. Evet. O beş oldu.
Beş mi?
Sakin ol, sakin ol. Evet bak devam edelim.
Hı, tamam.
Kaldır. Evet sakin olacaksın. Tamam, mesela vitesi yanlış atmış olabilirsin. Devam edelim. Ver gazını. İşte üç yerine beşe olabilir. Hiç sıkıntı yok. Tekrar debriyaja bas. Hemen üçüncü vitesi al. Panik yok. Hayır. Hiçbir şey yapma. Devam et. Ver gazını.
Üçteyim değil mi?
üçteyiz. Yanan ışığımızla devam edelim. Bu ışık diyor ki ver gazını biraz daha. Sen diyor kontrolü geç diyor. Bu artık fasılalı ışığa geçmiş, arızalanmış. Kontrolü geçiş yapıyoruz. Şimdi artık ikiye alabiliriz. Gördün mü? Arabada bir boğuk ses çıktı. Evet böyle kaldır debriyajı, devam edelim. Şimdi vites yükseltmek kolaydı. Nedeni nedir? Hani bağırıyor. Onu daha rahat anlıyoruz. Ama vites küçültürken aracımızda böyle bir titreme gibi bir şey oluyorsa bu da vitesi küçültmemizi söylüyor. Arabanın dilini öğrenmeniz lazım. Yani araba size söylüyor zaten.
Nerede, ne zaman, ne istediğini. Devam edelim hayatım şimdi. Ver gazını biraz daha. Devam ediyoruz. Devam et hayatım. Ver gazını biraz daha. Şimdi sağ sinyal verelim mi? Evet, burada ne yapıyoruz? Sağ sinyal verdiysek hemen aklımıza bir sağ aynamız gelsin. Evet, burada hemen şöyle ne yapıyoruz hayatım? Sağ aynamıza bakıp ama hemen önümüze dönüyoruz. Aynalarımıza uzun bakmıyoruz. Evet, bak şimdi araç duruyor. Freni çok yapmayalım. Bekleyelim. Bak burada da yaya ışığı var. Bir alalım hemen.
Ay ben şey durdum ama.
Olsun, önemli değil. Kaldır debriyajı. Tamam, çok değil ama. Bak böyle. Hani e, sinyali bir söndürelim mi? Şimdi mesela böyle freni bırakalım. Ben hani debriyajı kaldır dediğim zaman devam edelim. Ver gazını. Hayatım, debriyaj hiçbir zaman pat diye kalkmaz.
Tamam.
Al hemen ikiye. Debriyajı kaldır dediğim zaman aklına gelecek hemen kavramaya kadar. Kaldır. Bir tık kaldıracaksın yani. Devam edelim. Debriyaj kesinlikle pat diye kaldırırsan istop eder araç. Evet, devam edelim. Hafif hafif böyle kontrollü. Evet hayatım, şimdi yine yine gazdan çekelim. Neden? Yokuş aşağı iniyoruz. Önümüzde otobüs var, ışık var, ayak frenin üstünde. Önce yavaşlattık kendimizi. Şimdi debriyaj. Evet, debriyaj artı hafif fren. Harikasın. Bak böyle. Güzel. Ne yapmıyormuşuz? Frenimize de sert basmıyoruz. Durduk, ne yapıyoruz? Hemen bir.
Bir.
Evet, durunca hemen bir. Tamam, çok kaldırma. Acele etme. Ver gazını, bas bakalım bir bas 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 bas. Ver hayatım biraz daha canlandır. Hemen ikiye alalım. Evet, böyle tekrar. Şimdi bu istop ettirme olayınız var genelde trafikte. Neden? Birden panikten hemen ayağınızı kaldırıyorsunuz. Panik yapmak yok. Arkadakiler bizi beklemek zorundalar. Yani böyle hemen pat diye kaldırıp da bir anda kalkma diye bir derdiniz olmasın. Yine gazdan çekelim mi? Neden? Öndekilere yakınız. Ayağımız frende. Evet, böyle freni bırakalım. Debriyaja hemen basmak yok. Tamam, ver gazını. Çünkü biz burada biraz hızlıyız. Yokuş aşağı iniyoruz. Ver gazını. Hızlıyken bir anda debriyaja basamayız. Araba daha çok hızlanır.
O zaman gider. Evet.
Evet, yine gazdan çekelim. Ayak önce frende, daha yavaş. Evet. Bak şimdi debriyaj işte. Tamam, bak böyle.
Hmm.
Heh, bu şekilde freni de bırakalım. Şimdi debriyaja sert basıyoruz. Frene sert basamayız. Freni bırakalım. Tamam. Yani e, debriyaja böyle bir şeyi kıracakmışın gibi basacaksın. Frene basarken de bir şeyi böyle hafiften ezecekmişin gibi, zarar vermeyecekmişin gibi düşüneceksin. Frene sert basılmaz. Devam edelim. Şimdi biz ileriden sağdan ışıklardan gireceğiz hayatım. Devam edelim. Biraz daha böyle. Evet, sağ sinyalimizi verelim mi? Evet, şimdi gazdan çekelim.